Gökhan Özan'ın jet ski ile kaybolduktan sonra düzenlediği basın toplantısında giydiği gömleğin rengini hatırlamamızı sağlayan hafızamız... Bizim hafızamız günden güne kötüleşiyor mu? Bunlar ikram değil mi? Bunun parasını almayacaksınız.
Yok, almayacağım.
Rüyamızda Freddie Mercury ile twerk yapmamızı sağlayan bilinçaltımız...
Şöyle yapalım mesela, elimizi böyle bir tutalım lütfen.
Napolyon, Josephine'e yazdığı mektupta diyor ki, yıkanma, koku sürme, teninin kokusunu özledim.
Benim üç günde sıktığımı sıktınız ya. Deodorantlarla ilgili merak edilenleri araştıracağımız.
Ortasına bak, başka hiçbir şeye bak.
Parfüm kokusu.
Parfüm kokusunu seçtiniz. Vallahi bravo.
Ben oltaya atayım, meraklısı varsa gitsin araştırsın. Zaten birazcık etkileşimde böyle bir şey değil mi?
Elinizi bir koklayayım.
İsmet ve hafıza ve rüya ve hipnoz ve deodorant başlıyor. Niye yaşıtlarınız internet kafe açarken böyle bir şey yaptınız?
Soruyu anlayamadım.